Selamun aleyküm.
Ben niye köylüyüm amına koyayım?
<laughs> Neredesin oğlum işte? Sikerimi tutuyor.
Ya görmüyorum.
Alo. Merhabalar. Selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Ben Minecraft Evi. Merhabalar.
Merhabalar. Ben de köylü.
Sen konuşmak ister misin Ebonivon?
Kardeşim ben şu an sadece kollarımı kafamı çıkartmak istiyorum. Bu arada onu da insanlara anlat.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck up? Bitch!
Aa! Tamam çıkar beni. Sen beni çıkar, ben seni çıkarayım.
Bir dur! Bir dur ben çıkartayım. İlk ben çıkartayım.
Gel.
Vur.
Lan ne yapıyorsun? Geri zekalı.
Gerizekalı kafanı çıkartmaya çalışıyorum. Aptal herif.
Lan gözü.
Çıkartabildin mi?
Oğlum gözlüğümü çık. Gözümü şey yapma. Gözümü düzelt. Ya bizim oğlum benim bu tip ne? Yarrağa benziyorum kanka. Benim bu tip ne ya?
Hadi.
Ney?
Böyle kafamı çıkart.
Gel. Açın abi bir öngörü. İlk Ebonivon böyle. Benim yerime bir daha öyle dokunursan seni Minecraft aleminde sikerim.
Buraya blok koymaya çalışıyorum. Buraya blok koymaya çalışıyorum.
Seni Minecraft aleminde sikerim.
Buraya blok koymaya çalışıyorum.
Seni Minecraft aleminde sikerim.
Gerizekalı aynı takımdayız. Gerizekalı. Ben ölürsem sen de öleceksin.
Tamam.
Abi.
Bakıyor oğlum yürüyemiyoruz ya bir daha amına koyayım.
Motherfucker man, motherfucker.
Ya siktir git şunu yapma artık ya.
Ay.
Bırak kendini. Bırak bırak bırak.
Ya kırdın kanka.
Götü.
Ay ben.
Kanka şunu çıkarsana.
Dur dur dur.
Lan oğlum dalga geçmeyin.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Yardım edin. Yardım et, yardım.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Ne derim, elimden gelen her şeyi yapacağım burada bak. Ben şu göğsüme kadar bak, şu kafamı var ya bak şurada değil şurada tutuyorum kanka. Zar zor nefes alıyorum.
Tamam hadi. Tamam başlıyoruz o zaman.
Kardeşim sen önce ol. Sen oyunu bilen adamsın.
Tamam gel.
Gel bana göster.
Tamam gel. Kanka oğlum bu nasıl bir seed? Amına kodumun Ramisi. Başlattığın şeye bak. Ağaç yok map'te ya. Kanka bak olayımız ne biliyor musun? Anlatıyorum sana.
Anlat ne dememi bekliyorsun? Anlat amına koyayım ne?
Oğlum sen bak geri zekalı.
Ne anlatsana.
Salak salak sağdan soldan damage yersen biz bu oyunu kazanamayız zaten. Her canımız önemli.
Ya oğlum ben geri zekalı bir şey yok benim canımda. Benim canım iyi. Bende bir şey yok. Devam et sen anlat, ben seni dinliyorum.
Tamam gel.
Anlat sen.
Biz arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir bok yapamayız biz. Ha, biri gelmiyor kanka dur.
Ha tamam. Delirmişim ya. Delirmişim ya.
Bak şimdi.
Pardon.
Hemen 2 tane çubuk, 4 tane çubuk yaptım tamam mı? Baltamı yaptım.
Yapmana gerek yok. Ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Sen devam et.
Bir de kazmamı yaptım. Ben hazırım şu an.
Kanka şimdi oğlum bir kırma da ben de yapayım lan. Ben de yapayım orospu çocuğu, gel buraya.
Bir dakika senin odunu...
Lan siktir git lan, herkesin kendi crafting table olacak.
Kanka tam birlikte özür dilerim abi, tamam.
<laughs> Çocuğa o kapının arkasında bekleyen inek mi o, koyun mu o?
Tamam tamam. Ebo çiğ mi yedi? Sen çiğ mi yedin onu?
Orada bir şey bekliyor. Çiğ yemedim. Pişirdin dedim, bana attın, ben attığını yedim ben.
Ama ben onu pişirin demedim ki, pişiyor dedim.
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi.
Tavuğu yemedim. Attığım vardı ya bana.
Tavuğu demedim ki ben.
Attığını yedim.
Koyun eti dedim. Ben sana bir şey atmadım ki.
Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Şimdi var ya bak burada.
Tamam al tavuk. Kavgaya gerek yok. Hayır. Oynamam. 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 Hayır. <laughs> Siktir git. Kanka bak. <laughs> Ne yapıyorsun? Abi.
Bak.
<laughs> Rami'nin babası görmesin amına koyayım.
Bak.
<laughs>
Gözleri boncuk boncuk.
Amına kodumu şeyini attım ya.
Arkadaşlar bir dakika tamam dur. Bekle. Ben bu adama koyun eti attım mı atmadım mı?
Bana koyun eti attın demedim ben.
Ben sana pişsin dedim sadece.
Bana bak, ben sana pişsin demedim. Ocağın içine koyduysan yukarıda alevlenmeler geliyor ya.
Kim haklı?
O sırada bana onu yemedi.
Atmadım. Ben atmadım. O şeyi bıraktım. Ocağı bıraktım bu arada. Oradan pişsin al dedim sana hatta.
Tamam.
Geçelim.
Bu arada bu saate kadar gelen arkadaşlar YouTube'dakiler like atıp abone olmuyor. Aynen değil mi? O video pezevenk.
Arkadaşlar birazdan Herobrine'le buluşacağız. O yüzden bir kanala abone olursanız, bir like atarsanız çok seviniriz.
Burada inanılmaz derecede kazma yapıyordu. Taşla birlikte gelen Herobrine Huggy Wuggy'ye dönüşüp götünü sikmek istedi.
Bakır zırhı yok mu?
Turuncudan bir tane şey var. Portakal var. Aa, parlayan meyveler. Oğlum çocuklar doğru söylemiş.
Kanka.
Bak bu var. Bu ne işe yarıyor? Bak bakayım. Bunu bir şeyde harmanlayabiliyor musun?
Arkadaşlar.
Yemeğin içine falan atabiliyor musun bunu? Çorbanın içine falan. Daha fazla buff veriyor mu? Orospu çocuğu! Cevap ver! Yeme yeme! Ya. Abi delireceğim ya.
Kanka.
Kanka böyle bir şey yok.
Kanka.
Ya diyorum ki yapabiliyor mu?
Kanka çok açtım.
Bu işe yarar bir şey mi diyorum.
Kanka çok açtım, özür dilerim.
Köyü bulamadan öleceğim.
Ölme. Bak hayır. Seni iskelet Ya seni iskelet mi vuruyor?
Öleceğim. Ne iskeleti? Çocuğa vuruyor. Orospu çocuğu zombi vuruyor. Ya şuna gel bir yardım et lan. Orospu çocuğu sana diyorum ki sıkıştım. Sana diyorum ki sıkıştım. Beni zombi diyorum ki alta vurmuş böyle böyle patlatıyor. Sen neredesin? Sen neredesin? O senin amcık amcık jump pad'lerin. Şu vuruşlar böyle böyle jump pad ata ata gitmem. Bu amına siktim oyunu bu orospu. Beraber oynuyorsak beraber oynayacağız. Ben oyunu oynamayı bilmiyorum. Bana yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Şunun rahatlığına baksana, yumruk atacağım bir tane sağdan. Pezevenk.
Orospu çocuğu suda mı içmeyeyim ben bunu?
Sana demedim ki gerizekalı yaratığa dedim ben.
Aynen. Bana şuradan bir taş bloğu alsana ya.
Neyle kazayım oğlum?
Kör diyorlar sana bak. Önünde bir yerde muhtemelen orası. Dibinde bir yerde. Sen renk körü müsün?
Etrafını kazacağım.
Bak aa sen renkleri göremiyor. Renkleri göremiyor. Kızmayın kızmayın.
Kanka hayır o değil.
Bak. Orada bir tane sarımsı bir şey var ya.
Arkadaşlar ben zaten o hani bir şey kazmak için hani bir şey arıyordum ya zaten. Hani ben onu arıyordum ya zaten.
Ne demek oluyor biliyor musun? Bak. Hayır bak bu kötü oynamandan değil.
Açtığım bitmiş. Bak. Kanka bak kötü oynamadan değil ama ben zaten onu yaptım.
Sen elinden geleni yaptın mı?
Ben bir şey almaya çalışıyorum zaten.
Sen elinden geleni yaptın mı? Sen bizim iyi olmamız için çabaladın mı? Çabaladın. Olabilir. Bak bunlar kader işte. Kader.
Tabii değerli arkadaşlar, birileri bununla dalgasını geçebilir ama önemli değil. Biz kader planına inanmış insanlarız.
Şu an o kadar daha delirmedim. Ama biraz önceki yani yemek sıkıntımız o kadar gitmişti ki. Anladınız mı? Olur. Ben okey, kardeşimle bir problem. Kardeşime win diyorum ben buradan. Benim arkadaşım bir salak. Yapacak bir şey yok.
Sen de geri zekalısın. Ben sana bir şey demiyorum.
Benim arkadaşım bir salak. Yapacak bir şey yok.
Zor abi.
20 tane düğme yaptım.
Kaç?
20.
20 tane düğme mi?
Evet.
Ne işe yarıyor? 20 tane düğmeyi ne yapacağız biz? Ne götümüze mi sokacağız?
Yok 1000 taneye ulaştırırsak Nether'a gidiyoruz. Yarrağımın kafası. Yanlışlıkla yaptım. Ne yapayım?
Tamam oğlum devam et o zaman. Oğlum Nether'a gidebiliyorsak oyun bitmiyor mu?
Allah Allah. Ben şimdi kalkan yapacağım bize be.
Al. Ne o? Doğru şey attım değil mi lan?
Evet evet.
Tamam.
Bir ocak. Tamam. Bu.
Reisin yüzünde vatan gülüşü.
Bu. Kanka ben her şeyi oturttuğum zaman bu çocuk ölüyor. Sen bu sefer bilerek ölmediysen ben... Oğlum ben neden her şeyi tamam böyle güzel gidiyorken sen ölüyorsun ya? Sen bilerek öldün. Sen yemek yemek için öldün.
Allah çarpsın.
Oğlum pasta çok güzel gözüküyor ya.
Oğlum çakmak var mı? Orospu çocuğu. Bir tane de ben yiyeyim bari.
Hadi bana.
Aç ağzını. Aç yukarıya doğru, yukarıya doğru. Güzel mi tadı?
Yeme yeme şeker değil zarar.
Lan bu çikolata değil mi?
Ya ne verdi bize ya?
Şekermiş oğlum bu.
Orospu çocuklara oyun hamuru mu yedirdiniz lan bize, hamur bu. Sikerim sizi, ayranımı getirin lan benim.
Ne yapıyorsun? Oğlum şurayı kesmeden nasıl
Hayır, ayranı getireceksin sen.
Bunlar
O aşağı dolaptaki ayran buraya gelecek, amına koyarım Minecraft'ın. Ulan pesin bana da amına koyayım, versene bir tane.
Lan dur tadım yapıyorum hamur mu diye.
Ver ver.
Ayberk geldi mum söndü amına koyayım.
Yemin. Tadı nasıl, güzel mi?
Yiyemedim ben yine şeker yemişim.
Ha al şöyle.
Ver bakayım. Orospu çocuğu antrikot mu yiyorsun? Öyle tükürür mü? Amına koyayım oğlum.
Çatal getirdim orospu çocukları.
Hayvan oğlu hayvan ya.
Ya oğlum önceden şeyim vardı ya. Ebo mal kardeşim karpuz.
Nasıl?
Çok güzel.
Oğlum Minecraft'ta bir pasta olsa neli olurdu? Yani şu an Minecraft pastası gerçekten yiyorsaydınız neli olurdu?
Ananın amına.
Ya orası
Kanka yüzün nasıl biliyor musun şu an? Tam ucunu görüyorum. Yaramı yarıda bırak.
Al. Nerede benim kafam? Nerede lan benim kafam? Heh.
Oğlum bak bana ekmek verin, ben size
Tamam RP başlar.
Ya ben sizin hayatınızı...
Gerçek hayatta direkt 3 2 1 kayıt. Hey merhaba dostum.
Merhaba.
Elimde tam 10 adet zümrütüm var.
Yarrağım.
Ya kanka.
Gel gel.
Oo gel. Hediyen hediyen. Hediyen hediyen.
Kral, bak, Bak orada sandıklara bak, sandıklara bir şeyler yaptım.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana dönüşür. Her erkek de babasını taşır. Her baba da evladını.
Tamam, düzelttim kanka ben hepsini. Odun az var ya, odun yok.
Tamam, odun halledeyim mi ben?
Var var.
Odun istersen getireyim.
Getirsen odun. Düğme yaptım yine yanlışlıkla.
Tamam.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Portalı nerede açacağız?
Gel buradan açıyorum ben.
Eray şimdi açmasak mı? Yağmur yağıyor. Sönmez değil mi bu?
Yok amına.
Yok sönmez canım ya.
Tamam. Ananın amına koyayım.
Evimiz?
Orospu çocuğu seni! Bak ben çıktım, ne oluyor ya bunlar? Yarım saattir dışarıdasın, bir şey olmuyor ya.
Gel Ebo, sen de benim yaptığım gibi yap. 11 63 48. Lav çıkmaz yani, o kadar da cenabet değilizdir ya. Lav çıkmaz yani, o kadar da cenabet değilizdir ya. Lav çıkmaz yani, o kadar da cenabet değilizdir ya.
Hello motherfucker.
Ebo. Ebo.
Ama yanıyorum orospu çocuğu, yanıyorum orospu çocuğu, yanıyorum, yanıyorum. Lav çıkmaz cenabet diyen elini kolunu sikeyim senin. Şom ağızlı orospu, neden öyle bir şey dedin ya?
Lav çıkmaz yani, o kadar da cenabet değilizdir ya.
Çıkıyor, bu çıkıyor. Çıkıyor. <laughs> Çıkıyor ya. Lan bunu sıkıştırma. Neredesin ama? Yapma diyorum sana. Ya gel amına koydum buraya. Kalkın lan bu kadar. Amına koydum, otur lan. Yat yere. Zümrütleri alıyorum lan. Zümrütleri alıyorum. Sikerim. Adamı sikerim ben.